Alo Nihat Bey. Hayır, Kiraz'ın babasıyla ilgili görüşmek istiyorum. Ona nasıl ulaşabilirim peki? Tamam. Yarım saat sonra dediğiniz yerde olacağım.
İnceleme sonuçları hazır mı?
Dosyada efendim.
Lojistik bütçesi.
Masanızda hazır.
Efendim Ayla.
Somer Bey, Türkan Hanım.
Ne oldu Türkan'a?
Türkan Hanım Nihat Bey'le buluşmaya gitti. Çok korkuyorum.
Ne dedin sen? Nerede buluşacakmış? Öldüreceğim ulan seni. Öldüreceğim!
Özer.
Cunda'da oturuyor Kiraz'ın babası. Cunda'nın en büyük evlerinden birinde. Hemen tepede. Sen de tanıyorsun Kiraz'ın babasını. Çok güçlü ve köklü bir ailenin oğlu. Her sabah ona günaydın diyorsun. Ve sanırım her gece yatmadan önce iyi geceler öpücüğü veriyorsun. Yok, olmadı bu kısım. Daha dramatik bir giriş yapmak lazım. Bir prova daha yapalım mı? Var mı vaktimiz o kadar?
Adi şerefsiz! Ne işin var lan benim karımla? He?
Senin benim karımla ne işin varsa benim de onunla.
Lan!
Otur. Türkan gelsin. Öyle konuşalım Kiraz'ın babası kim?
Yürü bak. Senin defterini kapatırım burada.
Tamam, tamam.
Duydun mu? Baktırma beni.
Tamam, sakin.
Devam et. Devam et. Bak hakikaten kapatacağım senin defterini burada. Devam et.
Tamam, sakin, sakin.
Devam et.
Sakin yürüyoruz.
Devam et.
Sakin.
Hayatımı sana borçluyum.
Ya siz böyle mi yaşıyorsunuz ya?
Neyi anlamadım.
Hayatı. Yani böyle sürekli alacaklı verecekli hanesine isim yazdırarak hayat yaşanmaz ki.
Sen bayağı enteresan bir çocuksun ha.
Evet. Farklıyım biraz. Bir de yakışıklıyım. Hem de senden daha yakışıklıyım. Kabul et.
Orası kesin. Babam mı yolladı seni?
Ben gönüllü oldum diyelim. Onlar kalp krizi geçiriyorlardı. Ben de verdim dil altı haplarını, atlayıp geldim buraya.
Eksik olma.
Eyvallah.
Kötü başladık ama.
Yani iyi başlayıp kötüye evrilmekten iyidir.
O adamın derdi neydi sende?
Şahsi düşmanlık değil.
Vallahi Allah da düşmanın merdini nasip etsin. Ya bir erkek adam kavgasına neden kadın çağırır ki ben onu anlamadım.
Ona da şahsi şerefsizlik değil.
Diyelim. <clears throat> Sen gitmeyeceğim yanına.
Gidemem.
Sebep?
O adamla görüşmesine benim engel olduğumu bilmesini istemiyorum.
Senin çekindiğin bir şey var yani o zaman.
İşine bak.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme.
Ne diyorsun oğlum sen?
Öyle bir şarkı var, sen bilmiyor musun?
Söyle bakayım.
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. O.